Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz değerli arkadaşlarım. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Hoşçakalın.